Es un día para celebrar porque pasamos una semana muy estresante.
Açıkçası bugün kutlanması gereken bir şey. Çünkü çok enteresan bir haftayı geride bırakıyoruz.
Nada, la verdad que preparamos el partido como una final y estoy orgulloso de los muchachos de lo que hicimos esta semana.
Açıkçası bu karşılaşmaya bir final gibi hazırlandık ve takımdaki bütün çocuklarla, bütün arkadaşlarımla başardığımız şeyden dolayı gurur duyuyorum.
Nada, fue un partido que puedo decir, el primer tiempo bien, después nos hicieron el gol y se hizo difícil, pero bueno, lo importante que habíamos hablado durante toda la semana era que <clears throat> durante los 90 minutos teníamos que estar en partido, que jugábamos contra un buen equipo y bueno, por suerte lo pudimos dar vuelta.
Açıkçası <clears throat> maçla alakalı bir şeyler söylemem gerekirse ilk yarıda iyiydik, iyi olduğumuzu düşünüyorum. İkinci yarıda golü yedik ve işleri kendimiz için zorlaştırdık aslında. Ama hafta boyunca çocuklarla bunu konuştuk. Ne olursa olsun maçın içinde ibre ne tarafa dönerse dönsün kendi bildiğimizi oynamaktan, oynamayı bildiğimiz oyunu oynamaktan vazgeçmeyecektik. Onu yaptık. O da sonucunu verdi. Ben de bu sonuçtan ötürü gurur duyuyorum bütün takım arkadaşlarımla. Hafta boyunca buna çalışmıştık.
Ne tavsiye ediyor bundan sonra?
¿Qué puedes sugerir después de ahora?
Hoy quiero festejar, mañana, el lunes, después tienen todo un mes para hablar de lo que quieran, ¿no?
Sí.
Hoy solamente quiero festejar.
Bugün sadece kutlama yapmak istiyorum. Pazartesiden itibaren herkes oturur düşünür. Zaten önümüzde bir ay var. Doğrusu yanlışı nedir? Herkes düşünür, doğruyu bulur diye düşünüyorum.
2010 yılında şampiyonluk golünü attı.
En 2010 marcaste el gol que nos trajo
2017 yılında da takımı kümede tutan golü attı.
el campeonato y hoy marcaste el gol que nos mantenió en la liga.
Bununla alakalı ne söyler?
¿Qué quiere decir sobre eso?
¿Qué puedo decir? Indudablemente no es lo mismo jugar por el descenso que por el campeonato.
Şüphesiz ki şampiyonluk yolunda ilerlemekle düşmemeye çalışma yolunda ilerlemek çok farklı şeyler.
A pesar de que los dos han sido muy importantes, me quedo con este porque habíamos pasado una semana, un año que muy difícil de explicar las sensaciones que vivimos durante todo el año y bueno, hoy terminar así por lo menos nos da una pequeña alegría, pero la satisfacción de haber dejado a Bursa en primera.
Açıkçası mutluluğun şu anda her şeyden daha ağır bastığını söylemek istiyorum. Çünkü çok dediğim gibi biraz önce enteresan bir hafta geçirdik. Enteresan bir yıl geçirdik. Dolayısıyla bugün orada çıktığımızda karışık duygular içindeydik ama şu anda bir tatmin duygusu yaşadığımı söyleyebilirim. Bursaspor için her şeyi elimizden geleni yaptık ve bu da sonucunu verdi. Bursaspor'u ligde tutabildiğimiz için çok mutluyum gerçekten.
Soyunma odasında neler yaşandı?
En el vestuario como? En el vestuario?
Yok bir şey.
¿Qué dice?
Trabzon, acá estamos en Trabzon, si te das cuenta. Siempre son así, hablan gritando.
Ah, sí.
Soyunma odası.
El vestuario, ¿cómo estaban antes y después del partido?
No, antes del partido teníamos confianza porque habíamos hecho una semana, como digo, con mucho estrés, pero también con mucha confianza que podíamos ganar este partido.
Açıkçası maçtan önceki soyunma odasının durumunu özetlemem gerekirse kendimize güvenimiz tamdı. Tamam, belki kötü bir yoldan gelmiştik ama hafta boyunca yaşadığımız strese rağmen yapabileceğimizi, kazanabileceğimizi birbirimize aşılamıştık. Bu hissediliyordu soyunma odasında.
Pero bueno, nos habíamos prometido dar el máximo. Le quiero agradecer mucho al entrenador, a Mustafa, que agarró este partido, porque fue una semana en la que hubo gente que nos dejó solo y él puso la cara. Fue muy, muy profesional y le quiero agradecer mucho, no quería olvidarme de eso.
Açıkçası çok karışıktı ama şunu da söylemek istiyorum. Söylemeden geçemeyeceğim. Mustafa Hoca'nın hakkını ödeyemeyiz. Hafta boyunca bizi ayakta tuttu. Doğru olan ne varsa onu yaptı. En önemli olanı da bizi yalnız bırakmadı. Çünkü bizi yalnız bırakanlar olmuştu. Bu çok büyük bir profesyonellik örneğidir ama hepsinden de önemlisi yürek gerektiren bir iştir. Ona çok teşekkür ediyorum.
Y después del partido, no, alivio, sobre todo felicidad. Estábamos con la satisfacción de, como digo, de a pesar de que fue un año muy malo, de haber podido cumplir el objetivo en la última semana, digamos, un objetivo que no era el objetivo, pero que lo cumplimos en la última semana.
Açıkçası maçtan sonra da soyunma odasında çok büyük duygu patlamaları yaşandı. Ama şunu da söyleyebilirim ki çok zor bir yıldı bizim için. Çok içinde fazla şeyleri barındıran bir yıldı. Onun tadını çıkarttık diyebilirim soyunma odasında.
Pablo, sözleşmen devam ediyor.
Tu contrato sigue.
Ama herkes
Hoy voy a festejar, no voy a hablar del futuro.
Ben bugün söylediğim gibi gelecekle alakalı pozitif ya da negatif hiçbir şey konuşmayacağım. Sadece kutlayacağım.